Var. 4850 üyem var dernekte de. Yani burada Ankara'da bir talip varsa her konuda destekliyorum, her konuda yanlarındayım. Bu anlamda da iyi insanların, bizler gibi düzgün, vatansever insanların da görevlere talip olmasını istiyorum.
Allah razı olsun. Eyvallah.
İsa Başkan.
Evet. Evet, çok teşekkür ediyorum.
Ve herkes bulunduğu yerde bununla alakalı bir çalışma yaparsa iyi olur.
Başkanım. Şimdi ilk tur için nerede? Kadirhan Başkanım, hoş geldiniz. Buyurun, sizi dinliyoruz.
Öncelikle Sayın Başkanlarımıza, çok kıymetli dostlara saygılarımı arz ediyorum. Biz tabii sağlık hizmeti 7 gün 24 saat devam ettiği için bugün de hastanemizdeyiz.
Eyvallah.
Göreve devam ediyoruz.
Allah razı olsun sizlerden.
Hastalarımızı tedaviye devam ediyoruz. Bu benim 30 yılı aşan hekimlik hayatımda hiç karşılaşmadığım kadar ciddi bir durum bu pandemi.
Halk Meclisi toplantılarının illerde başlatıldığını Sayın Başkanım ifade ettiler.
Evet.
Biz de buna benzer bir proje sunmak istemiştik.
Evet başkanım.
Yerel yönetimlerin yeni başkanlık sistemine uyum sağlayabilmesi ve verimliliğinin başarısının artması yönünde yerel yönetimlerin kentler, belediyeler ve iş dünyası bölge toplantıları düzenleyelim önerimizi yapmıştık.
Doğal ihtiyaçlarını, yaşamsal ihtiyaçlarını karşılayan bir yerel yönetimler olgusu artık değişmiştir. Bu mihvalde kamuya arz olan, kamuyu yönetmeye, kamuya hizmet etmeye talip olan yerel yönetimlerin kendisine çeki düzen vermesi, taahhüt ettiği plan, proje ve devlet kaynaklarını sağlıklı olarak eşit şekilde halkına dağıtması önem arz etmektedir. Mustafa Başkanımın dediği gibi bölgesel faktörler çok önem arz ediyor.
Hiçbir yere hizmet gitmiyor. Bu hemen hemen bütün illerde, ilçelerde bu şekilde. Ben bunun gözlemlerini yaptığım için çok rahat bunları söyleyebiliyorum. Bizim burada sanırım en büyük bize düşen iş belediye başkanlarını belediye başkanı olarak bunları onlara hatırlatıp halka hizmet etmesi, partisine değil de halkına hizmet etmesi gerekiyor. Fakat maalesef bu olmadığı için bundan dolayı çok büyük sıkıntılar var. Bir de bu meclis üyeleri
Konularla ilgili bir komisyon kurdum.
Eyvallah.
Komisyonlardan raporları inşallah en kısa zamanda sizlere ileteceğim başkanım.
Görülen o ki hakikaten Allah'ım sağlık afiyet versin. Mustafa Başkanımın da takip ettiği üzere Kurul üyelerimiz, Allah selamet versin, mevcut bilgi birikim ve deneyimlerini raporlara dökerek hızlı bir şekilde çalışıyor. Allah'ım sağlık, afiyet versin.
Allah razı olsun.
Başka söylemek istiyorum.
Yerel yönetimler STK'larla birlikte tabii ki tabana yayılmasını gerektiren önemli unsur taşıyor hepimizin bildiği gibi. Yerel yönetimler tabanda vuku bulabilecek tüm hizmetleri sağlayan devletin en uç birimi olarak görevlendirilen ve halkın seçtiği birimler olarak biliniyor. Bunun için de Halk Meclisi platformu bu bağlamda önemli bir rol oynaması bekleniliyor ve
Güç birliği alabileceğimiz X parti, yani bu AK Parti olabilir, CHP olabilir, MHP olabilir, bunların genel merkezleriyle istişare edip bütün yerel yönetimlerde bir baskı oluşturmamız gerekiyor ki insanların işini kolaylaştıralım. İnanın zaten insanlar sokağa çıkamıyor, ekonomik durumları bozuk. Yani biz turizm bölgesindeyiz, turizm yok. Tarıma yöneldik ama tarımda da önümüze bir sürü sıkıntılar çıkar.
Şimdi konuşmalarda her bir başkanımızın fikirleri her biri birbirinden güzel. Tabii ki ülke bizim ülkemiz. Bizler de sivil toplumcu olaraktan elimizden geldiğince yerel yönetimlere destek vermek mecburiyetindeyiz. Kuruluşumuzdaki amacımız da bunlar zaten. Bu doğrultuda şimdi ben Mustafa Başkanımla ziyaretinde paylaşmıştım. Bir proje ekibi oluşturuyoruz diye. Biz proje ekibini oluşturduk. Sizlerin de müsaadesi olursa önümüzdeki hafta
Şeylere değindi. Hiç bir siyasi parti savunmadan önce ülkem diyerek öncelik il başkanlarımız, ilçe başkanlarımız bulunduğu il ve ilçelerde belediyelerin eksiklerini görüyoruz zaten. Bunları araştırıp bunların yaptıkları iyi işleri de kötü de yanlış işleri de tespit edip
Geçen haftaki görüşmemizde projelerle ilgili konuya temas etmiştik. Bu hafta da yerel olarak belediyelerin kendi enerjilerini tedarik etme imkanı olduğunu.
Hukuki görüş ve tavsiyelerimle çok fazla boğmak istemem. Sayın Genel Başkanım Mustafa Kurt bu konuda beni görevlendirdi. Ben de layıkıyla buna ilişkin çalışmalarımı bir rapor haline getirip Sayın Başkanınıza sunacağım.
Çok da teşekkür ediyoruz Doğukan Başkanım. Tabii ki hukuksal süreç, özellikle mahalli idarelerde bir değişiklik addedecekse uluslararası portföyün ne olduğu, emsal yasalar sizinle de paylaştığımız, Mustafa Başkanım da paylaştı. Başkent Platformu 2018 tarihi itibariyle Türkiye Sivil Toplum Kuruluşları üzerinde mevcut bir teklifte bulunmuştu 2018'de İçişleri Bakanlığı'na ve Cumhurbaşkanlığı'na. Dolayısıyla yazılı bir teklifti bu. Belgeli, bilgi ve belgeyi biz gerek Başkent Platformu gerekse yerel yönetimlerden paylaştık. 3-4 gün öncesinde de Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde bu torba yasayla, Doğukan kardeşimiz belki takip etmiştir, yasalaştı ve geçti. Orada belirtilen buydu. Bundan dolayı da Sayın Genel Başkanımıza Başkent Platformu'nun hakikaten öngörü ve önceliklerinden dolayı sezgi böyle bir şey. Yani vizyon böyle bir şey. Teşekkür ediyoruz. Çünkü devlet aklına hizmet etmek ve katkı sağlamak derken bunun altını doldurmak böyle bir şey. Dolayısıyla 2018'de Türkiye'de mevcut binlerce STK, vakıf, dernek teşekkülünün artık çöplüğe döndüğünü, asli amaçlarının dışında üniter devlet yapısının bakın tabelasını, kaynaklarını hatta yurt dışından kirli para transferlerini üzerinden yapıp üniter devlet yapısının aleyhinde kullanan bazı teşekküllerin yapısal olarak kayyum atanması, teftişinin yapılması, bütçelerinin gözden geçirilip hatta kapatılmasının önü açılmıştır. Bu hususta bundan sonra alacağımız kararların da neden önemli olduğunun çerçevesini belirlemek ve çizmek adına bu örneği ve teşekkürü ben Başkent Platformu adına Sayın Genel Başkan Mustafa Kurt'a arz ediyorum.
Kalbi muhabbetlerimle Allah'ın selamı ile selamlıyorum. Öncelikle Mustafa Başkanımın bütün sözlerine altına imzamı atıyorum. Son derece de haklı. Çok çarpıcı konuştu ama doğru konuştu. Gerçekten eline yetki alan Süleyman'ın mührünü aldım sanıyor ama tabii ki böyle bir şey yok. Diğer taraftan Yerel Yönetimler Halk Meclisi'ni de çok önemsiyorum. Neden önemsiyorum? Çünkü STK'ların yerel yönetimlere sahip çıkması çok çok önemli. Bu dünyanın çok az ülkesinde olan bir olay. Bizim çok önemli bir şey yaptığımızın arkadaşlarımızın çok büyük farkında olmasını rica ediyorum.